Merhaba arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Mart 2022 Aslan Burcu ana gündem konusu ve akabinde gelişebilecek olaylarla ilgili video başındayım. Kadın arkadaşlarımın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum ve akabinde Instagram'dan ve YouTube'dan yaptığım, topluluk bölümünden yaptığım duyuruyu da buradan yinelemek istiyorum arkadaşlar. Bir arkadaşım vesilesiyle bugün Dünya Kadınlar Günü'ne özel önümüzdeki hafta sonuna kadar, sanırım 21 Mart'a kadar ki olan sürece kadar özel açılımlarda oldukça büyük %50'lik bir indirim söz konusu. Lütfen duyanlar <laughs> duymayanlara, görenler görmeyen arkadaşlara iletmesi ve bu fırsatı değerlendirmeleri dileğiyle size böyle bir fırsat sunuyorum arkadaşlar. Pardon. Diyorum ya, o yorgunluktan ve aynı zamanda kendi insanın gözyaşına alerjisi olur mu? Ah! Gözlerim yanıyor şu an. Ve akabinde lütfen eğer ki bu videoyu beğeniyorsanız, izledikten sonra beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Eğer ki bu süreçte budala, yeniden başlama, yeniden bir başlangıç söz konusu anladığım kadarıyla Aslan burçları için. Bakalım nelermiş. Eğer ki videonun başını izlemek istemeyen arkadaşlar varsa sardırabilirler ama enerjiyi hissetmenizi tavsiye ederim. Şu iki kart ya. Bir dakika. Şu ve şu hissettiğim.
Oh. Zodyak'ın şovmeni Aslan Burcu. Cömert, eğlenceli Aslan Burcu. Bakalım Mart 22 gündeminde Aslan Burcu arkadaşları neler bekliyor? Akabinde arkadaşlar bu videoları dediğim üzere tekrar edeyim burada da. Güneş burcunuz, yükselen burcunuz ve ay burcunuzun bulunduğu burçlarla kombin ederek dinlerseniz sizin için daha güzel cevaplar veyahut bir kombinasyon ortaya çıkabilir diye düşünüyorum. Arkadaşlar gözüm yaşardık sıra <laughs> yaşardı. Evet, şu an ağlıyorum. <laughs> Ağlayanlarınız var mı aranızda? Bir dakika arkadaşlar, peçete bulmam lazım. Ya gerçekten aranızda ağlayanlar falan mı var ya <laughs> arkadaşlar? Oh! Burnumun direği sızladı aynı zamanda ya. Ne oldu böyle? Bakalım Rumi bize nasıl destek verecek veyahut nasıl bir nasihatta. Şu gelmek istedi gibi geldi bana. Bir tane daha istiyorum. Nasıl bir nasihatta bulunacak bize? Ah, tövbe bismillah. Şu açık olanı değil, şu kapalı olan, hatta iki taneymiş. Onları alacağım. Bir de melek kartlarımız nerede? Melek kartlarımızdan destek alalım. Aslan Burcu arkadaşlarımızın Mart 22 gündemiyle alakalı. Ah, düştü bir tanesi.
Şunu ve şunu istiyorum. Niye bilmiyorum ama. 3 düştü ya buraya. Şöyle alacağız sırayla. Şimdi Aslan Burcu arkadaşlarım Mart 2022 gündemi. Biraz nefes almaya <laughs> ihtiyaçları var anladığım kadarıyla. Oo. Oh. Küçülen ay. Biraz nefes alın. Burada bir sıfır kartı geri dönmüştü. Ermiş kartı ile birlikte yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Eğer bunu dikkate almak isteyen arkadaşlar olursa anladığım kadarıyla biraz içinize çekilmeye, düşünmeye ve yeniden başlamakla alakalı bir mevzunuz olabilir. Ve bu konuyla alakalı bir es vermek istediğiniz mevzu her neyse, uykusuz geceler geçirdiğiniz konu her neyse, bunun için İmparator bir hüküm vermeniz gerekiyor. İmparator nedir? Hükümdardır. Bunu hissettim. Bir hüküm vermeden önce, bir karar vermeden önce bu sizi üzen, size uykusuz geçiren, geceler geçirten mevzu her neyse arkadaşlar, biraz nefes almaya, es vermeye ihtiyacınız olduğunuz bir süreç içerisindesiniz anladığım kadarıyla. Ve gerçekten bu Mart ayı karışık enerjilerde arkadaşlar. Bir değerinizinki bir diğerine hiç uymuyor. Geçen ay bu şekilde değildi. Çok daha birbirine benzer enerjiler vardı. Ama allak bullak olmuş vaziyette zodyak gibi hissediyorum şu an. Bakın kendinizi dediğim gibi kılıç sekizisi, para kralı, kılıç kraliçesi, değnek kralı. O. Kendinizi kısıtlanmış hissettiğiniz, uykusuz geceler geçirdiğiniz ve nefes alamadığınız bir süreçteyseniz karar vermeden önce, eylem yapmadan önce bir es vermeniz gerekliliği. Ve bu konuyla alakalı arkadaşlar size yardım edecek parasal mevzularda belki de yardım edecek bir büyüğünüz olabilir. Ve bunun neticesinde hayatınızda dediğim gibi hüküm vermek, karar almakla alakalı bu kişinin yardımını beklemeniz gerekiyor. Bu kişi her kimse.
Ve o sürece kadar biraz dinlenmeye, biraz nefes almaya ihtiyacınız var. Ondan sonra akabinde kararınızı verip eyleme geçmeniz lazım. Benim anladığım kadarıyla bu. Yahut her birinizi siz olarak değerlendirirsek parayla alakalı güçlenmeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Maddi konularla alakalı ama belki bir büyüğünüzden destek olabilir. Ama kendinizi daha güçlü bir pozisyona getirdikten sonra bu kararı vermeniz gerekiyor. Kararı verip eyleme ancak ve ancak o zaman geçmeniz gerekliliğini anlatıyor bu kartlar. Konunuz her neyse, uykusuz geceler geçirdiğiniz, karar almakta zorlandığınız, yeniden başlamaya ihtiyaç duyduğunuz mevzu her neyse şu an biraz nefes almaya, beklemeye ihtiyacınız var. Evet, kendinizi elinizi kolunuzu bağlı hissedebilirsiniz ama maddi anlamda biraz daha güçlenmeye, güçlendikten sonra karar almaya, o kararı ardından eyleme koymaya gerekliliğiniz söz konusu Mart ayı içerisinde. Pekala Rumi bu hususla alakalı bize ne diyor? Kılıç üçlüsü ki ermiş kartı da dönüyordu arkadaşlar hatırlarsanız. Hava kraliçesi bakın yine denge ve ateş beşlisi. Kılıç üçlüsü diyor ki burada. Evet, belki hoş olmayan şeyler yaşamış olabilirsin. Ama bu durum senin kendine bakın tüm dünyanın imparatorluğu eline verileceğine keder gelsin, o zaman gizlice Allah'a yönelirsin. Bu durumla alakalı acı çekmiş olabilirsin. Bir süre kendi içine dönmeye ihtiyacın var. Kendi ışığını bulmaya ihtiyacın var. O yüzden işte biraz nefes almaya ihtiyacın var. O vakitten sonra merak etme, zaten diyor ki hoş ve güzel şeyler ruh içinde, tüm renkler sana ait. Bu nasibin eline verilecek. Ama bunun için Hava Kraliçesi mantıklı kararlar vermen gerekiyor. Kendini bir süre geri çekmek senin için mantıklı bir karar olacak. Ancak ve ancak o zaman dengeye gelebilirsin. Ama kaçınman gereken şey bana göre ateş beşlisi.
Kendi içindeki iç çatışmadan da kurtulman gerekiyor arkadaşlar. Dengeye gelebilmek adına kendi içindeki iç çatışmadan, ego savaşıdır. Kendi içindeki çatışmadan bahseder Ateş Beşlisi. Ve burada diyor ki birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık. Bu yaşadığın anlaşmazlıktan, bu can sıkıcı durumlardan, elini kolunu bağlayan durumlardan ancak ve ancak dediğim üzere biraz daha maddi güvence elde ettikten sonra alacağın akıllı kararlar seni daha eylemsel kılabilecek ve dengeye getirebilecek. Zaten diyor ki mükemmel zamanlamayı bekle. Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat. Ama bunun için de maddi anlamda biraz daha Aslan Burcu arkadaşların güçlenmeye ihtiyacı var. Sürçülisan ettiysem affola. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve akabinde arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın diyerek hayırlı akşamlar diliyorum ve bir dahaki videoya geçiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.